Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, Ege'de çiftçi mağdur ve çiftçi kan ağlıyor. Bunu neden söylüyorum? Çünkü karpuz para etmedi, tarlada kaldı. Kavunlar öylesine. Diğer taraftan biberler para etmedi, tarlada kaldı. Domates para etmedi, tarlada kaldı. Çiftçiler ayakta. Sesini duyan kim? Duyan kim? Ve işin en de enteresan bir yerinde bakınız. Çiftçi bu kadar perişan, bu kadar zordayken mısırların hasılatı başladı ya. Yani mısır üretimi artık toplanmaya başladı. Ne oldu biliyor musunuz? Ben söyleyeyim, ister inanın, ister inanmayın. Yurt dışından mısır ithal etmek için izin vermişler ve vergide düşürme yapmışlar. Bu ne lahana turşusu, ne perhiz. Böyle şey mi olur arkadaş ya? Ya bu ülkede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir şeyi yanlış söylüyorlar veya yalan söylüyorlar veya danışmanları farklı bir ülkenin adına çalışıyor. Böyle şey mi olur kardeşim ya? Mısır'dan para kazanacaktı ya. Hani buğdaydan kazanmadı. Hani kavundan, karpuzdan kazanmadı, domatesten kazanmadı. Mısır'dan para kazanacaktı ya. 8-9 liraydı piyasa, birdenbire çöktü. Neden çöktü? Çünkü ithalat izni verdiler ve vergi düşürdüler. Şimdi ben buradan sormaz mıyım? Ey bu ülkenin Ticaret Bakanı, Ekonomi Bakanı veya Tarım Bakanı. Be kardeşim, sizin göreviniz çiftçiyi köşeye sıkıştırıp yok etmek mi ya? Bu çiftçinin sesi olmak için vatandaş Ahmet ben belki yeterim, belki yetmem. Ama bu üreticinin iki eli sizin yakanızdadır ve bu insanları bu kadar rezil etmeye sizin de hakkınız yoktur. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, lütfen eğer belki benim sesim size gelir, belki gelmez. Ama bu size yanlış bilgi veren, çiftçiyi köşeye sıkıştıran ve domatesi, biberi tarlada bırakan, Türkiye'de tarımı bitirmeye çalışan bu yalaka, bu iş bilmez, bu size yalan söyleyen İnsanlara bir son verin lütfen Sayın Cumhurbaşkanım. Bir de çıkın, çıkın lütfen Anadolu'ya. Türkiye Ziraat Odalarını böyle habersiz Sayın Cumhurbaşkanım, muhtarları topluyorsunuz ya. Türkiye'deki tüm Ziraat Odası başkanlarını bir toplayın. Bir de her bölgeden çok değil ya 7 bölge Sayın Cumhurbaşkanım 10'ar tane çiftçinin temsilcisi alsanız 70 kişi eder. 70 kişiyi bir saat dinleyin. Türkiye'de tarımın gerçekten sorununu çözeceksiniz. Çözmek çok kolay. Sorunu çözdüğünüz gibi insanları mutlu edeceksiniz. Onların duası size yeter. Ama lütfen, lütfen diyorum. Çiftçiyi bu kadar Sayın Cumhurbaşkanım köşeye atmak, bitirmek, onları yok etmek günah, zor. Tekrar bunları kazanmak daha zor Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın yetkililer, sayın vekiller, sayın milletvekilleri, bir kez olsun vicdanınızın sesini dinleyin ve böylesi yanlışları da yapmayın. Hadi çok ihtiyacı olur da ülkede bir mısır krizi vardır. Siz ithalat edip bunu çözmeye çalışırsınız. Ama tam hasat döneminde mısıra ithalat izni vermek ne demek? Ben bunu soruyorum. Buradan bütün ziraat odalarına çağrımdır. Bugünden tez yok. Çıkın Ankara'ya yola. Varın Cumhurbaşkanı'na derdinizi anlatın. Derdinizi anlattığınız sürece varsınız. Anlatamazsanız yoksunuz. Benden bu kadar. Ne diyeyim size? Benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun diyemiyorum. Çünkü yok olduktan sonra gönülleriniz de kalmayacak. Onun için şimdiden birlik olun, dirlik olun. Sorunlarınızı ister bize yerel medya anlatın ama bize anlattığınız kadar yürüyün Ankara'daki vekillere ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sesinizi duyurun. Benden bu kadar. Ve yine de her şey gönlünüzce olsun. Birlikte olalım, dirlik olalım. Bu ülke bizim, bu ülke için birlikte daha güzel şeylere imza atalım. Egeyön TV beğenmeye ve abone olmaya devam edin. İyi günler diliyorum.